Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır. El-Mütekebbir esmasının fazilet ve havvası. Ululuk sahibi, yegane büyük, azamet ve yüceliğini ihsar eden, yaratıkların bütün sıfatlarından sonsuz derecede yüksek olan, varlıklar dünyasında büyüklüğünü gösteren, kendini zatına layık sıfatlarla tanıtan, her şeyde ve her hadisede büyüklüğünü gösteren. Büyüklük ve ululuk ancak Allah'a mahsustur. Varlığı ile yokluğu Allah'ın tek bir emrine ve iradesine bağlı bulunan kainatta hiçbir mevcut bu sıfatı takınamaz. El-Mütekebbir esmasının havvası. Bu ismin esmasına müdavemet edenler halkın ve büyüklerin indinde muteber olurlar. Büyüklerin yanında her türlü hacetleri görülür. Bu esma cinni ve insi düşmanları olanlara bir zırh gibidir. Günaha girmekten kendini alıkoyamayanlar bu esmaya devam ederlerse, dileseler de günahlara girmeye cesaret edemezler. Cinniler bu esmadan çok çekinirler. Mütekebbir esmasının tecellisi cinleri mahvedip öldürebilir. Ruhani hastalıklara uğrayanlar bu adı anmakla büyük yararlar sağlarlar. Düşmanı çok olanlar bu ada devam ederlerse düşmanlarının tümü zelil ve perişan duruma düşerler. Esmaya devam edenlerin sözleri herkes tarafından dinlenir. Bu adı ananlarda korkunç bir heybet oluşur. Öyle ki hiç kimse onların yüzüne bakarak konuşmaya cesaret edemez. Gerdek gecesinde güzelce abdest alıp iki rekat namaz kıldıktan sonra el açıp ya mütekebbir diye zikredip peşinden dua eden çiftler, Allah'ın lütfu, ihsanı ile yumuşak huylu ve güzel yaratılışta evlat sahibi olurlar. Kibir, büyüklük, gurur gibi hasletleri fazla olanlar, özellikle tarikatta yeni olanlara bu hasletlerini kırmada çok etkili bir esmadır. Zalim ve zorbalara karşı bu isim, kahriye esmaları gibi kahredici özelliğe sahiptir. Allahu alem bissevap.